Aziz ve pek değerli izleyenlerimiz, bugün İşin Erbabı'nın yeni bölümünü çekiyoruz ve ilklerin insanı yanımızda. Şimdi de biz İşin Erbabı'nda bir ilki yapıyoruz ve ilk podcast'imizi çekiyoruz. Onu da usta bir isimle çekiyoruz. Ustaların ustası. Yanımda tabiri caizse yürüyen bir ansiklopedi var. Her konuşmasından bir bilgi edineceğimiz bir insan Sayın Haldun Dormen var. Efendim öncelikle bizi kırmadınız, kabul ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ne güzel şeyler söylüyorsunuz böyle.
<laughs> Çok gerçekleri söylüyoruz efendim.
Buyurun.
Benim de kariyerimin şu anda en yüksek seviyelerinden biriyim sizin yanınızda. Öyle hissediyorum kendimi.
Bu yaşta bu kadar yükseldiniz zor.
Daha yükselemedim işte. Şu an yaşıma kadar sizin gibi biriyle yan yana olmak.
Daha yüksekler var, daha çok var.
<laughs> İnşallah. Çok sağ olun. Kariyerinizi konu alacağız bugün. İlk olarak sizin sanat aşkınızı merak ediyorum. Ailenizden mi geldi efendim bu sanat aşkı?
Hayır, hayır. Kesinlikle ailemle alakası yok. Ailem sanatkar, sanatsever bir aileydi. Sanatkar değildi ama çok sanatsever bir aileydi. Onun için biz çok küçük yaşta tiyatroya, konserlere, filmlere falan hep giderdik. Yani aileyle birlikte, ailemden ayrı hep giderdik. Yani ben çok küçük yaşımda sinemanın da şeyi oluştu. Yani müdavimi olmuştum ve sinemasız yaşamama imkan yoktu. Ama ben doğduğum andan itibaren hep bu işte olmak istedim. Benim babam çok başarılı bir iş adamıydı.
Varlıklı bir ailenin çocuğusunuz.
Varlıklı bir aileydik, evet. Ama ben hiçbir zaman düşünmedim. Parada hiç gözüm yok, hala parada gözüm yok. Hala ceplerim bomboş. Para taşımıyorum çünkü.
<laughs> Babanız da aslında işleri devralmanızı istiyordu galiba.
Tabii istiyordu ama sonradan kabul etti. Bu bakımdan çok şanslıyım. Onun gibi aydın bir adam çünkü. Beni bu yolda ilerlememe yardım etti.
Evet. Şimdi efendim tabii uçan kuşun dahi bildiği bir mektuplaşma hikayeniz var babanızla. Onu bir de sizden dinlemek istiyorum ben.
Kitapta var o.
Evet, kitapta var.
Kitapta o ben işte böyle karar vermiştim ama ailemin haberi yoktu.
İmzalattım size de.
Ben tiyatrocu oldum. Ben tiyatrocu olacağım. Daha doğrusu evet, temaşa işinde olacağıma karar vermiştim. Sinema ya da tiyatro.
Hı hı.
Onun için de Amerika'da Yale Üniversitesi'ne mektup yazdım. Çok iyi de referanslar aldım ve beni kabul ettiler. Ama evdekilerin haberi yoktu. Babamın bir Amerika seyahati, işte o meşhur mektubu yazdım. Ve ondan çok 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 güzel bir cevap geldi. Kabul etti yani.
Evet.
Ve yalnız bana söz ver, en iyisi olacaksın diye.
bir şey yazmış. Ben de elimden geldiği kadar o isteğiyle en iyisi olmaya çalışıyorum.
Evet. Sözünü tuttunuz yani şu anda en iyisiniz.
İnşallah.
Yale Üniversitesi'nde öğreniminizi gördükten sonra İstanbul'a geliyorsunuz. Türkiye'ye.
Yani bir süre kaldım Amerika'da, çalıştım.
Hı hı.
Ama hep niyetim İstanbul'a dönmekti. O çalışmalarımı da hep İstanbul'da işime yarar şekilde yaptım yani.
Evet. Muhsin Ertuğrul'un yanına geliyorsunuz İstanbul'da. Küçük sahneye.
Muhsin Ertuğrul'u tanımıyordum ama evet küçük sahnede olduğunu biliyordum. Tabii çocuk yaşımdan beri Muhsin Ertuğrul'un kim olduğunu biliyordum. Ona mektup yazdım Amerika'da ve beni kabul etti. Geldim ve onun kurduğu küçük sahnede cep tiyatrosunda, küçük sahne cep tiyatrosunda Cinayet Var adlı oyunla Türk seyircisinin karşısına çıktım ilk defa olarak.
Evet. Peki benim merak ettiğim 1955'te Dormen efsanesi doğuyor. Yani Dormen Tiyatrosu Papaz Kaçtı oyunuyla birlikte açılıyor.
Yani efsane doğmuyor da öyle bir şey oluyor işte.
Oranın <laughs> orada genç, o dönemin genç, şimdinin usta isimleri işte Erol Günaydınlar, Metin Serezliler. O kadro nasıl oluştu Haldun Bey?
Yavaş yavaş yani. Erol Günaydın bir grubu ki o grupta şeyler vardı. Mümtaz Zeytinoğlu gibi sonra çok başarılı bir iş adamı olan kimseler vardı. Onlar bir dernek kurmuşlardı. O dernek bana geldi. Ben de oyuncu olarak Muhsin Ertuğrul'da çalışıyordum.
Hı hı.
Bizler dedi çalışır mısınız? Bize reji yapar mısınız? Benim de beklediğim nimetti. Ve onlarla çalışmaya başladım. Böylelikle cep tiyatrosu kurduk. Cep tiyatrosu, Dormen tiyatrosu başladık. Böyle yavaş yavaş etrafımız dolmaya başladı.
Evet, Cep Tiyatrosu'nu ilk nereye kuruyordunuz tam olarak?
Cep tiyatrosu şeyde, Beyoğlu'nda Küçük Bağdat Sokak'ta bir apartmanın ikinci katında.
Hı. Hı.
Ve benim için çok önemli o cep tiyatrosu. Çünkü Dormen tiyatrosunda evvel benim ilk tiyatrom cep tiyatrosuydu.
Evet.
Ve çok başarılı oldu. Tanınmamış bir adam olduğu halde o yıllarda çok başarılı oldu. Ve orada işte Erol Günaydın gibi, Altan Erbulak gibi, Erol Keskin gibi insanlar yetişti.
Evet. Oradan sonra, Cep Tiyatrosu'ndan sonra Dormen Tiyatrosu devam ediyor.
Cep tiyatrosu olurken askere de gittim. Askerliğim bittikten sonra o zaman böyle lüksler yoktu. Yani. 1,5 sene askerlik yapıp para ödeyip böyle şeyler yoktu.
Öyle bir şey yok.
Para ödeyip 1,5 sene askerlik yapıyorsunuz. Askerlik ama yani şeyler yaptım. İstanbul'da yaptım askerliği. Böyle cep tiyatrosu devam ettim. Ve 55'te Dormen Tiyatrosu'nu açtım. 57'de pardon.
57'de açtınız.
57'de Dormen Tiyatrosu'nu açtım.
55'te Cep Tiyatrosu kuruluyor o zaman.
55'te cep tiyatrosu kuruluyor.
Evet.
Ama yani Dormen'i kurduktan sonra cep tiyatrosu devam etti bir süre.
Hı.
Sonrasında da
<laughs>
Onu kurdum, iflas etti, onu kurdum, iflas etti.
Evet, öyle devam etti. Bir de o tiyatronun, Dormen Tiyatrosu'nun o harabe bir hali vardı ilk dönemde. Siz gidiyorsunuz bir harabe var.
Yok, küçük sahne yoktu.
O?
Küçük sahne, bu Ertuğrul yönetiminde bir tiyatroydu.
Yok, küçük sahne değil, Dormen Tiyatrosu'nda sahne.
Şey evet, yani sonra Ferhan Şensoy tiyatrosu var.
Evet, aynen.
Yani Fransız tiyatrosu, evet.
Ses Tiyatrosu.
O çok güzel bir tiyatroydu çünkü tabii yani localarıyla, sahnesiyle, işte süsleriyle tam bir şey tiyatrosuydu yani tabii Avrupa tiyatrosuydu.
Evet. Avrupa Tiyatrosu.
Evet, ben aldığım zaman çok haraptı. Ve bir iki ay onu tamir ettirdik, onardık. Bütün Beyoğlu fareler istila etti.
Evet.
İlk şeyleri aldığımız zaman. Ama sonradan çok güzel bir tiyatro haline geldi.
Evet. Peki tabii oradan da devam ediyorsunuz ve Dormen Tiyatrosu orada da devam ettikten sonra benim aslında o dönemin de en çok üzülen kesim tiyatro severler çok üzüldü. Benim de belgeselinizi izlediğim zaman çok duygulandığım bir an. Dormen Tiyatrosu'nun kapanışı var. O an neden kapandı?
Şimdi Dormen Tiyatrosu iki defa kapandı.
Birinci Dormen. Evet.
İlk kapanışı siz söylediniz.
Birinci Dormen. Evet. Evet.
72.
Hı hı.
O Ses Tiyatrosu dedik. Yani 15 senelik bir geçmişi vardı Dormen Tiyatrosu'nun. Ve çok insan yetiştirmişti.
Evet.
İşte Metin Serezliler filan. Yani Nevra Serezli daha var tabii.
Nevra Serezliler hepsi. Ha.
Çok insan yetiştirmişti. Ama kapanması gerekiyordu artık. Görevini yapmıştı bence. Herkes çok üzüldü. Ben ileriye baktım. Kapattım ama ileride başka şeyler yapacağım dedim. Bir süre sıkıntı çektim. Sonra tekrar bir Dormen Tiyatrosu tesadüfen bir daha kurdum.
Evet. İkinci Dormen Tiyatrosu kuruluyor tabii ondan sonra.
Evet. Feriköy'deki.
Feriköy'deki. Evet. Şimdi ben Nevra Hanım'ın yanına gittiğim zaman Nevra Serezli'nin orada da bir düğün hikayesi var Nevra Serezli'nin Dormen Tiyatrosu'nda. Onu da sizden <laughs> dinlemek istiyorum.
Evet, orada tiyatro evlendirdik.
Evet.
Ve şeydi, güzel güzeldi yani. Tiyatro, çünkü şeyde, Dormen Tiyatrosu'nda şey de yaptık hatta. Davet de yaptık arkasından.
Evet.
Bütün şeyleri, ahbapları, arkadaşlarımızı çağırdık yani.
Bir aile yani Dormen Tiyatrosu.
Aynen yani gayet, gayet güzel bir düğün oldu yani.
Evet. Hisseli Harikalar Kumpanyası var. Dormen Tiyatrosu birinci kapandıktan sonra bir Hisseli Harikalar Kumpanyası var.
O evet, 80'de.
Evet, 80'de.
Dormen Tiyatrosu 72'de kapanıyor.
70'te 80'de Hisseli Harikalar Kumpanyası var.
80'de Eserler kapanıyor.
İşte orada da tabii Erol Evgin, Adile Naşit, Mehmet Ali Erbil, Nevra Serezli hepsi orada.
Nevra.
Hisseli Harikalar Kumpanyası bizim, ben Z kuşağı diyorlar şimdi, kategorize ediyorlar. Ben de etmek istemiyorum ama şu anda bilimsel literatürü o. Z kuşağının en çok bildiği kumpanyalardan biri Hisseli Harikalar Kumpanyası. Hala ben ezbere bilirim. Hisseli Harikalar Kumpanyası açıyor perdesi. Tabii o dönemde olmadım ama YouTube'da görüyoruz.
Lüküs Hayatlar ikisi evet çok bilinen müzikal oyunlar.
Evet, Lüküs Hayat var. Evet. Evet, o nasıl efsane? Orada nasıl ortaya çıktı Hisseli Harikalar Kumpanyası?
Hisseli Harikalar Ben Dormen Tiyatrosu'nu kapattıktan sonra Egemen Bostancı ile çalışmaya başladım. Egemen Bostancı'nın ismini duydunuz mu hiç?
Duyum.
Egemen Bostancı çok ünlü bir prodüktördü.
Evet.
Gazetecilikle geldi.
Evet.
Ama şeye merak sardı. İşte Ajda Pekkan konserleri yapıyordu. Nükhet Duru konserleri yapıyordu. Bir gün bana dedi ki, sana bir şey yazmanı istiyorum dedi. İçinde Huysuz Virjin de olsun dedi.
Hı.
Huysuz Virjin bir ara ben o sırada müzikal şeyler yapıyordum yani. Ufak ufak gösteriler yapıyordum.
Evet. Seyfi Dursunoğlu yani.
Seyfi Dursunoğlu. Peki dedi, ben yazmaya başladım. Sonra bir gün geldi ki Adile Raşit de olsun, Ayşegül de olsun. Büyük istiyorsun. Evet büyük istiyorum dedi. Hatta beni Paris'e götürdü. Paris'te böyle şaşalı olsun dedi. Ve ben de çok şaşalı bir şey yazdım. Fakat sonra Huysuz Virjin yani Seyfi, ben bu kadar şey ezberleyemem dedi.
Eyvah.
Ben bu kadar ezber yazdım. Birkaç kere söyleyince ben de Egemen'e gitmiş söyledim. Böyle yap, böyle diyor dedim. O zaman Mehmet Ali Erbil diye biri varmış, ona verelim dedi.
Ha.
Mehmet Ali Erbil de o sırada Ankara'dan gelmiş bir devlet tiyatrosu oyuncusu. Küheylan diye bir oyunda oynamış ve çok büyük sükse yapmıştı.
Evet.
Ben de seyretmiştim ve bayılmıştım. Ama Egemen seyretmemişti. O duymuş. Ve böylelikle rolü Egemen Bostancı şeye verdi.
Mehmet Ali Erbil'e verdi.
Mehmet Ali Erbil'e verdi. Gerçi o rol için biraz fazla genç kalıyordu ama ona göre ben biraz değiştirdim. Mehmet Ali Erbil'le Hisseli Harikalar Kumpanyası başladı.
Ve güzel de oldu.
Çok güzel oldu. Çok büyük sükse yaptı.
Evet, evet. Onun nasıl peki? O nasıl bitti? Onun bitişi nasıl oldu?
Bitmedi ki.
Nasıl?
Hala devam ediyor.
Hayır, o dönemki kadrosuyla bir dönem bir kapanış.
2 sene öyle.
2 sene oynadı.
2 sene kapalı, hem de kapalı gişe.
Evet.
Ve de çok sorunlu günlerdi çünkü 12'de sokağa çıkma yasağı vardı.
Ha, tabii.
11'e kadar insanlar gelip nasıl uzaltıyorlardı. Koca Şam Tiyatrosu'nda hala şaşar dururum.
Deşarj oluyorlar demek ki orada yani.
Evet, yani çok ihtiyaç varmış demek o zaman.
Yani ihtiyaç varmış. Ve orası da öylelikle
Ve Hisseli Harikalar Kumpanyası bir lejant oldu. Bir şey oldu yani.
evet.
Lüküs Hayat gibi o da bir şey oldu.
Evet. Şimdi Lüküs Hayat'a da geleceğim. Size gelmeden önce işte Zihni Bey'i aldık. Zihni Göktay'ı oradan da bilgileri toplayıp sizin yanınıza geldik. Zihni Bey'le konuştuğumuz zaman çok istiyordum ben Lüküs Hayat'ı dedi. Bir toplantı oldu dedi. Ben de toplantıya geldim dedi. İçimde ukde olur dedi. Bunu size sormak istiyorum. Toplantıya gelmiş. Haldun Bey siz de varmışsınız ve ben Lüküs Hayat'ı oynamak çok istiyorum demiş o rolü.
Onu hatırlamıyorum ama beni Gencer Gürül çağırdı.
Hı hı.
Gencer Gürül o zaman biliyorsunuz Gencer Gürül.
Evet. Biliyorum Gencer Bey.
Şehir tiyatrosunun başına gelmişti.
Evet.
Evet. Lüküs Hayatı yapmak istiyorum dedi. Ben de kabul etmedim. Çünkü modası geçmiş 30 sene evvel yazılmış bir olay. Ve ben televizyonda yapmaya çalıştım, olmadı dedim. Fakat ağzımdan girdi, burnumdan çıktı. Ve başka bir iz, zehir yoktu. Başrolde başka bir insanda bana başlattı. Ben söyledim ki ya Zihni Göktay diye biri var, o çok daha iyi. Ki çok fazla tanımıyordum. Yalnız seyretmekle tanıyordum.
Ve o kabul etti. Ve Zihni Göktay'la öyle başladık yani.
Onu da tam 28 yıl oynadı. Etrafında da 29 yıl oynadı.
29 yıl. 29 yıl kapalı gişe.
Uf, felaket. Ve değiştiriyormuş da galiba şeyi de böyle aralara eklemeler de yapıyormuş Zihni Bey.
Zihni Bey hep yapıyordu. O vazgeçilmez şey.
Siz de hatta bir gün sahneye çıkıyorsunuz. Şu anda iki Lüküs Hayat <laughs> izliyorsunuz.
Evet. Ben Serap'a çıktığım zaman hep öyle diyordum. İki Lüküs Hayat izledim. Biri benim, biri Zihni Göktay'ın ilaveleri dedim.
Evet. İkinci Dormen Tiyatrosu nasıl kuruldu peki?
Dedi.
İkinci Dormen Tiyatrosu Feriköy'deki.
İşte Hisseli Harikalardan sonra bu kadar büyük sükse yapınca o zaman da Neşet Uygur Ses Feriköy'deki tiyatrodaydı. Ve o tiyatroyu boşaltmıştı. Ne dedi? Neşet Uygur değil mi?
Neşet Uygur.
Evet.
Evet.
Ve Egemen Bostancı'ya teklif etmişler tiyatroyu. O da bana söyledi. Böyle bir tiyatro var. Yapmalı yap. Onu da alalım şeyimize dedi. Sonra ben de peki dedim. Beraber çalışmaya başladık. Sonra bir gün bana dedi ki ya sen çalışıyorsun, ben niye bu tiyatro serisini vermiyorum dedi. Ve öyle Emrivaki, benim niyetim yoktu tiyatro kurmaya. Emrivaki benim tiyatrom oldu. Ve 15 sene devam etti.
Ve ikinci tiyatro. Evet, ikinci Dormen Tiyatrosu ve başladı.
Geri devam etti tiyatrosu.
40. yıl, Dormen Tiyatrosu'nun 40. yılda AKM'de galiba bir organizasyon düzenlendi.
Evet. Orayı orada kutladık.
Orada da şeyden, ya ben tabii o zaman yaşamıyordum. YouTube'dan kayıtlarını izlediğim zaman yok yok kaç kere dönüyorlar. İşte seyirciler şok yaşıyor. Aa, o da mı Dormen Tiyatrosu'ndaymış? <laughs> Bu da mı Dormen Tiyatrosu'ndaymış?
Yani Dormen Tiyatrosu'nda oynamayan kimse yok gibi.
Evet, peki hocam bir tahmini olarak kaç kişi yetişmiştir Dormen Tiyatrosu'nda?
Yani yalnız Dormen Tiyatrosu'nda benim çünkü bir sürü okulda ders verdim ben.
Evet.
Hala veriyorum.
Evet. Dormen Akademi var şu an hocam.
Dormen Akademi'de şu anda 60 tane talebe var.
Oo.
Yani aşağı yukarı birkaç bin kişi var.
Birkaç bir kişi var. Son sorum. Sizi de fazla tutmak istemiyorum. 40 dakikayı doldurmak üzereyiz. 40 dakika sizden.
Yok, rahat rahat olur.
Ah, çok sağ olun. 40 yıl sonra Haldun Dormen ismini benim çocuklarıma söylediğim zaman nasıl hatırlanmak istersiniz hocam? <laughs>
İyi de hoştu.
İyi de hoş.
Evet. İyi işte becerdi galiba.
Evet. Kendinizi nasıl tanımlıyorsunuz tam olarak?
Ben kendimi tam olarak bilemiyorum.
Hı.
Ben tabii iltifat ediyorlar çok. Ben bu muyum diyorum. Yani o için galiba tevazulu bir insanım.
Hı, evet.
Yani şey değil. Haber haber bilmem ne oldu gibi düşünmüyorum. Allah'tan. Öyle düşünmüyorum.
Biraz fazla tevazu fazla sizde de hocam.
Biraz belki fazla abartılı bir şekilde var belki.
Hı.
Böyle işte öyle olmaktan memnunum.
Yani normal böyle bir. <laughs> Evet. Peki hocam çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Tekrardan bizi ağırladınız. Sizin yanınızda olmak bizim için de çok büyük şeref.
Daha çok hiç çayınızı içmediniz ya.
Evet, çaylara devam ediyoruz. Gençlere ne tavsiye vermek istersiniz?
Gençlere bir tek tavsiye vermek isterim.
Hiçbir zaman azimlerinden dönmesinler.
Evet.
Umutlarını hiçbir zaman ama hiçbir zaman umutlarını yitirmesinler.
Evet.
Her şey umut, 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 umut.
Değil mi? Hangi şartlarda olursa olsun.
Evet, çünkü her şeyin bir çıkışı var.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şu anda Türkiye'nin de ikinci yüzyılda.
Türkiye karışık günler yaşıyor.
Evet.
Hep yaşadı. Bir geçtiğimde de yaşadı. Hatta ben de yaşadı. Neler yaşadı yani. Ama ben hep yaptım, istediğimi yaptım.
<laughs> Her zaman biz de yapmaya devam edelim. Tiyatrolara nasıl bakıyorsunuz peki Haldun Bey? Yani şu an güncel oyuncuları izlediğin zaman televizyonda yahut tiyatrolarda.
Ben çok ümitli bakıyorum.
Hı.
Bence çok doğru yolda Türk tiyatrosu. Bu alternatif tiyatrolar çok harika şeyler. Hepsi harika mı? Hayır değil. Çok kötü şeyler var ama çok önemli yazarlar çıkıyor.
Evet.
Çok önemli yönetmenler çıkıyor. Oyuncular zaten çıkıyordu.
Evet. Peki var mı böyle gözünüze çarpan böyle beğendiğiniz oyuncu?
Var birkaç tane var. Yani ya oyuncu değil mi?
Kimler mesela?
Oyuncu çok var da yani şimdi isimleri sıralamayacağım ama çok önemli yazarlar ve yönetmenler çıktı.
Evet.
Ben çok çok ümitliyim yani.
Evet.
Eminim, ümitli değilim, eminim. İleride Türk tiyatrosu çok güçlü olacağını.
İnşallah. Biz de zaten gençlerin de şu anda tiyatroya bir akınları var. Yani semt tiyatrolarına çok gidiyoruz.
Evet. Ben bakıyorum yani seyircilerin çoğu genç.
Evet, evet. Biz de gidiyoruz. Ben Çevre Tiyatrosu'nun orada oturuyorum bu arada. Çevre Tiyatrosu Koca Mustafa Paşa'dan.
Evet.
Metin Serezli, Altan Erbulak.
Ben
Siz de
orada evet çalıştım.
evet yani ben de oradan geliyorum. Orada da Cimri oynanıyor. Ona da gidiyorum. Tiyatroya gitmeye çalışıyorum elimden geldiğince ama ben de bir hayranlık duyuyorum. Yani bir sinema gibi değil. Orada canlı canlı izlemek bizim için.
Evet, sinemada çok farklı.
Evet, evet. Yani ikisi arasında.
Ben zaten tiyatro, sinemacı olmak için Amerika'ya gittim.
Evet.
Ama dedim bir tiyatro öğreneyim öyle gideyim.
İki tane de sinema filmi yönettiniz galiba değil mi?
Yani sonra evet.
Sonradan. Onları da Altın Portakal aldı.
Evet.
Onları nasıl değerlendiriyorsunuz peki?
Altı portakal aldım ve dünyanın parası kaybettim.
<laughs>
Kendi hesabıma yaptım.
Çok para kaybettiniz galiba hayatınızda tiyatro bakımından.
Helal olsun ama böyle buraya geldim.
<laughs>
Onun için helal olsun.
Nasıl değerlendiriyorsunuz o filmleri de?
Filmler iyiydi. Şimdi bakıyorum ki bayağı iyi filmler yani. Biraz vaktinden evvel yapılmış.
Hı hı.
Onun için yani o günlerde gerektiği kadar tutmadı.
Evet.
Ama bence gayet iyi filmler.
Evet.
Aa, çok güzel şeyler var içinde. Yani. Çok kötü şeyler de var ama çok iyi şeyler.
Evet.
Ha, çok ileri düşeceğiz şeyler var.
Evet, kayıtlarını bulmakta biraz zorlanıyoruz ama internet.
Şeyi bir tanesi var. Bende var yani.
Hı.
Bozuk düzen yok. Bozuk düzeni bulamıyorum.
Bozuk düzen yok. Evet. Biz de bulamıyoruz.
Ama şeyde vardır herhalde.
İnternette biz de bulamadık bozuk düzeni ama tam yüklenmedi. Bozuk düzeni ben bulamadım.
Şeylerde vardır. Enstitülerde vardır herhalde.
Enstitülerde var. Peki son olarak bu sefer gerçekten son kitap önerisi sizden istiyorum. Kitap ne önerirsiniz sanatla ilgili? Mesela bugün bir tiyatro konservatuvar öğrencisinin ne okuması lazım sizce?
Öncelikli olarak.
Öncelikli olarak benim 40 yıllık şeyim okusun bir kere. Çünkü benim hayatımı değil, 40 yıllık Dormen Tiyatrosu'nu, 40 yıllık Türk tiyatrosu öğreneceğim.
Evet, anladım. Türk tiyatrosunu, evet.
Okudunuz mu?
Ben Nerede Kalmıştık'ı okudum, onu okumadım daha.
O bence o çok önemli.
Evet.
Nerede kalmıştık ondan sonrası.
Evet, ondan sonra.
Ama bence yani Türk tiyatrosu son 70 yıl öğrenmek istiyorsanız mutlaka okuyun. Okuyun. Yıldız Kenterler, Gazanfer Özcan, herkes var orada.
Evet. Evet. <laughs>
Ben de beraber herkes var yani.
Çok sağ olun efendim tekrardan.
Rica ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli dinleyiciler, diğer bölümlerde görüşmek üzere. Sağlıcakla, esen kalın.